Başla.
Büyük bir sanatçı olmak için fazla bencil olduğunu söylerlerdi.
People used to tell me that you were too selfish to be a great artist, and I used to defend you.
Ben de seni savunurdum. Çok haklılarmış.
They were absolutely right.
All your best
İyi rollerin geçmişe kaldı. Vasatlığa geri döndün.
You gaslighted me.
Beni kendimden şüphe ettirdin.
You're a fucking villain.
Kötüsün.
İyi bir yasal strateji olduğu için mi mağdur mu oynamak istiyorsun?
Fine, but you and I both know you chose this life.
Peki ama bu hayatı senin seçtiğini ikimiz de biliyoruz.
You wanted it and
Fikir değiştirene dek istiyordun.
you used me
LA'den kurtulmak için beni kullandın.
Seni kullanmadım.
Kullandın sonra da beni suçladın.
You always doing wrong, and I life with
Yanlışlarımı, eksiklerimi hep yüzüme vurdun. Hayatımdan her neşeyi söküp attın.
Bu yüzden gidip başta yatman şart mıydı?
you shouldn't be
Onunla yatmama sinirlenme, onunla birlikte güldüğüme sinirlen.
with her.
Do you love her?
Ona aşık mısın?
Hayır.
But she didn't hate
Ama benden nefret etmedi. Sen nefret ettin.
Sen benden nefret ettin. Çalışanımızla yattın.
Son yıl benimle sevişmeyi bıraktın.
here.